Sizlerle birlikte Planet versus. Zombie oynuyoruz. Şimdi adımı gireceğim. Ne koysam? Adıma mavi balon koyacağım. A abi balon. Tamam arkadaşlar. Hmm, tamam basayım. Arkadaşlar hmm, ben neden böyle video çekiyorum? Aslında ben daha iyi çekebilirim ama iki tane tableti bayağı kasıyor. Evet, gidiyoruz. Abi balon. Abi. Popcorn Games Prentens. Arkadaşlar elimden geldiğince yapmaya çalışıyorum. Yani abi balon. Abi beş yerde nasıl geliyor? Bir yer var tek. Al şundan. Şuraya koy. Bundan alalım. Ne yapmam? Ha, bir tane daha yaptık. Bir tane daha koyacağız. Güneşleri toplayacakmışız. Oyun şimdi öğretim aşamasında. Hadi videolar gidiyor. Ay videolar diyorum. Zombiler gelin buraya. Hadi güneş ışığı. Ugh. Siz zombiler ölmeye mahkumsunuz. Ha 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 ha. Çok komik oldu. Sizi öldüreceğim. Ha, final. Hadi. Korktunuz mu? Tabii ki korktunuz. Çünkü benim gazabıma uğrayacak. Yeni kart. Güneş ışığı çekici falan. Bunun sayesinde para kazanıyoruz arkadaşlar. Bu oyun Clash Royale kadar yüklenmiş bir oyun. yüz milyon. Clash Royale'de de öyle yazıyor. Bilmiyorum, belki değişmiştir. Abi şu yukarıdaki reklamları yapmayın. Gözünü seveyim ya. Şimdi üç tane mi yer olacak? Evet. Ne yapacağız? elli şeyim var. Bir tane şuraya koydum. Hadi. Zombiler gelin yiyorsa. Bir tane daha aldım. Buraya koydum. Bundan al. Ve bundan verecek. Ve buradan. Bir tane aldım. Bir tane buraya koydum.
Ama hadi ya. Ben bölüme başlamak istiyorum. Ben bu bilgileri biliyorum. Tamam. Gelin lan buraya. İki avuç zombiden mi korkacağım? Yavaş. Tembel. Zombiler. Zombiler bizi asla yiyemeyecek. Çünkü çiçekler bizi koruyor. Çok güzel. Çiçekler bizi koruyor. Arkadaşlar zombinin hikayesini yani oyuna başlamadan önce şöyle bir şey oluyor. Bu oyunda geçiyor mu bilmiyorum ama şimdi bir tane zombi çiçeğin yanına gidiyor. Bu ay çiçeklerinin. Sonra zombi onu sevmek için kopartıyor. Sonra bütün çiçekler falan zombiye saldırıyor. Zombi gidiyor kendi arkadaşlarına söylüyor bunu bunu yaptılar falan diye. Ve öyle ıı, savaş çıkıyor. Ve böyle güzel bir oyun yapmışlar. Çok da seviliyor vallahi. Çok da yüklenmiş. Ama o kadar popüler değil diye biliyordum da. Herkes biliyor da. Pek çok yükleyen olmuştur da bu aralar yüklenmiyor. Clash Royale falan. Clash Royale zaten yeni güncelleme geldi. Bunları geliştiremiyoruz. Çiçekleri falan. Hadi gel lan. Gelin lan. Hadi gel, alayınız gelsin sizin. Ha. dört dakikada videodaymış. Alayınız gelsin oğlum. İki avuç zombiden mi korkacağız? Vişne, kiraz. Şimdi beş olacak galiba. Yok. Hadi bakalım. Birinci hmm, maceranın üçüncü levelinde falanız. Hadi. Tamam. Geldiğinde çiçekleri koydum.
Güneş ışınları kimle vuruyor? Tabii ki de zombilere. Çünkü güneşi zombiler, aslında zombiler değil vampirler olsa daha, yani bu oyunun vampirleri çıksa biz de güneş olsak güzel olabilir ama bu oyun biraz daha böyle bebek oyunu gibi bir şey. Ama güzel bir oyun. Neşeli. İnsanı sevindiren bir oyun. Bunu oynarken hiç sevindiniz mi? Hangi biriniz Plants versus. Zombie oynarken zombi olmak istedi? Ben mesela istedim. Ama çiçekler güzeldir. Zombiler korkunçtur. Gerçek hayatta bir zombi olsa herkes şöyle düşünecek tabi. Hmm. Özellikle benim yaşımdaki insanlar zombilere çakarım makarım, bütün insanlar ölür ben kurtulurum falan filan. Ama öyle bir şey olsa, tabi ben de düşünüyorum da, öyle bir şey olsa hadi bırakın zombilerin olmasını, bizim annemiz babamız devlet olmasa sokakta bir gün geçiremeyiz yani. Kendimize o kadar güveniyoruz ama neyse. Gerçi ben de yapıyorum. Mesela ama yani tabii ki bazıları kalacak. Çünkü hmm, hayat bilgisi çok olan. Sosyal anlamda hayat bilgisi değil. Böyle şey yapabilecekler. Hmm, doğada kalmayı falan bilir insanlar. Zombiliğin üstesinden gelebilir. Doğruya doğru yani. O yüzden insanların her şeyi başarabilecekleri algısı güzel bir şey. Ama yani kaş yapmak isterken de göz çıkartmayalım. Şu an çok sıkıcı oldu video benim konuşmamdan. Ne dediğimi bile unutuyorum. Patates geldi. Patatesi hiç denemedim. Uuu, bu oyunda korsanlı yer falan var. Şimdi beşinci yerler, dördüncü yerler falan. Bakın ben ne dedim. Şimdi Arkadaşlar video çekmek güzel bir şey aslında. Kolay bir şey ama böyle güzel video çekmek kötü bir şey. Yani güzel olmuyor tabi. Ekipmanınızın olması lazım. Ve tablet, telefon, bilgisayar ne ile video çekecekseniz o böyle içinde şarkılar yüklü olması lazım. Montaj programları lazım. Özellikle oyunlar, oyunları falan, blokları falan dışında olan hafıza ve internet hızının güzel olması lazım. Özellikle hafıza bayağı yani. Bir de bu konuda böyle becerikli olmanız lazım. Al Mobizen. Çok mu bir şey yani? Şu anda Plants versus. Zombie çekiyorum. Neden? Çünkü belki bir oyun çekti. Ben oyunu zaten önceden oynuyorduk belki ikimiz de. O çekiyor diye ben çekmiyorum. Neden? Çünkü şimdi ben çeksem sen niye benim oyunumu çekiyorsun? Özenti falan diye der. Şimdi bu videoyu izlerken de şimdi arkasından konuşmuş olacağım. Arkasından da değil yani, ben onun yüzüne de söylüyorum, o da bana yapıyor. Çiçekler dans ediyor. üç sulfur ne diyor bu? Bunları al. Buraya koy. Ne diyorsun lan sen? Hayır bile yaklaşmadık Allah aşkına. Aynen abi ya, birazcık para kazanalım. Tam ee, bu bölümden sonra eğer üç like alırsa Plant versus. Zombie ikinci bölümü gelecek. Gelecek. Gelecek nesillere aktaracağız. Aa! Aa! Vurun şuna. Of, bayağı para kazanıyoruz.
Oldu ya. Arkadaşlar oyunun son bölümleri falan hmm, tabi isterseniz oyunda bayağı ilerleyebiliriz. Tabi like'a bağlı bunlar. Arkadaşlar şu anda pek hmm, videolarım başlangıca göre nasıl bilmiyorum ama bildiğim bir şey var. Uğraştım. Ee, okullar kapanınca yaz tatilinde daha kaliteli videolar çekmeyi bekliyorum. Zaten bir sürü küçük küçük kanal var zaten. Milyarlarca. Ama yani genellikle şey yapıyorlar arkadaşlar. Küçük kanallara, bizim gibi kanallar falan, yüz abone falan kanalları demek istemiyorum da. Ya onunla değil de pes eden kanallar çok yani. Kanal kurup pes ediyorlar. Neden yapamazmış falan. Arkadaşlar başarının yolu pes etmemektir. Çalışmak da var ama yani güzel olma yani o süslü püslü ekipmanlarınız, çok ekipmanınız olmayabilir. Ama çalışmak ve çok emek verirseniz, bayağı videonuz olursa, iki bin üç bin tane falan videonuz olursa çok güzel olur. Neyse. Bir videonun daha sonuna geldik. Like ve yorum atmayı unutmayın. Ayrıca abone olursanız da çok sevinirim. Hoşçakalın. Bay bay.